Devletler ne kadar sosyal işler yürütürse yürütsün, halk yararına ne kadar iyi işler yapsalar da halk arasındaki bağ zayıflamaya başladığında yapılan tüm işler unutuluyor, mevcut olumlu durum kötüye gitmeye başlıyor ve toplumda gereksiz bir şekilde muhalif bir damar ortaya çıkmaya başlıyor. Toplum tüm kötü alışkanlıkları kısa sürede bünyesine çekiyor. Önce alkol, uyuşturucu gibi bireysel, sonrasında kumar, fuhuş gibi kitlesel alışkanlıklar, bağımlılıklar ortaya çıkıyor. Bazı siyasi akımlar da bu tür ortamlardan beslendiği için işin içine kısa zamanda terör örgütleri de giriyor. Yerleşim yerleri bu işlerle uğraşan kötü kişilerin, çetelerin, suç örgütlerinin eline geçmeye başlıyor. Toplumu kaosa götürecek, hatta devletleri ortadan kaldıracak kadar önemli bir noktaya gelebilecek potansiyele sahip bu kötücül durumların elbette panzehiri de var. Ve bu da toplumsal dayanışma, birlikte hareket edebilme kültürünün canlandırılması ve toplumsal sorunlara toplum olarak tepki verebilme bilincinin oluşturulmasıdır.